Abi yine mi arıyor? Yeter artık ya. Arkadaşlar bakın, domuz suratlı insan şekline girmiş bir hayvan. Yani John Pork şu anda beni arıyor zaten, görüyorsunuz. Ama bu telefonu açmayacağım arkadaşlar. John Pork'un telefonunu açmamı istiyorsanız video aşağı taraftan like'lara abanmayı unutmayın. Şimdi sizlerle John Pork'u gerçek hayatta gördüğümüz bir video izleyeceğiz. Ve dediğim gibi John Pork'un telefonunu açmamı istiyorsanız bu videoya like'larınızı bekliyorum. John Pork odamı ele geçirdi, görüyor musunuz? Abi çok korkunçtu. Videomuzun burada sonuna geldik. Arkadaşlar gördünüz, John Pork'un telefonunu açmazsanız çok sinirleniyor ve sizi ele geçiriyor. Biliyorsunuz ben de John Pork'un telefonunu açmamış. Aa! John Pork! John Pork yine beni arıyor. Arkadaşlar ben bu telefonu açamayacağım bakın. Eğer bu videoya efsane like atarsanız John Pork'un telefonunu açacağım. Ama şu an açamayacağım arkadaşlar. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay. Hoşçakalın.